İnşaata, o taraf okul inşaatı. Bu taraf cami inşaatı. Ne yapayım ben? Ferhat! Ferhat Usta! Yok, nereye gitti? Ferhat yok mu? Aman gitsin, o lazım değil bize. O lazım değil. Yatıyorum.
Teknik bir hata oldu.
Allah'ın izniyle bu iş alacak değil mi? He?
Bitecek bu iş ya.
Güzel havada. Şu cami güzelliğine bak.
Mevla'ya şükürler olsun. Hadi Allah rahmet eylesin olsun.
O gene kim?
Nasıl?
Ahmet Usta. Ha, Kadir gelir yarın.
Hadi. Geleceğim dedi bana abi pazar
Yarın hoca geliyor ya.
Yarın geleceğim dedi.
günü.
Yarın Kadir geleceğim dedi.
O iki arkadaş mı dedim yana?
Yarın, yarın Millet açılacak.
Abi bunları tamamlayın dedim ya.
Yarın orada o minareyi de mutlaka o şekilde yükselteceğiz.
Ya o şey kendi adamlarla gelecek o.
Tamam gel.
O gelecek komple onları balayı dedi bunlara.
Şu güzelliğe bak Nihat'cığım. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe.
Evet, güzel.
Acaba var mı daha böyle güzellik? Şu manzaraya bak.
Bizim burası tek.
Şuna bak, şuna şuna.
Adam
Sularımız çıkar caminin altından.
Adı üzerine Balıklar Camisi.
Balıklar Camisi.
Evet.
Abi abi ne var?
Ne? Daha lazım mı kereste? Yok değil mi?
Ya var ya.
Hayır, daha lazım mı?
Var yarın daha var.
Yok, oldu.
Abi.
Ha bak Nihat.
Efendim.
Görülmüş mü böyle siz? Güzel yok, güzel.
Ya hacı, bir kamyon bir şeyimiz var orada.
Ha.
Tomruğu.
Tomur da orada.
Ha bir kamyon tomruğu var.
İnşallah, inşallah, inşallah. Avrupa'daki kardeşlerimize sesleniyorum. Yürümeye diyen, olmaya diyen gözler baksınlar değil mi? Tam gaz devam ediyoruz.
Gerçi
Başkan! Mustafa! Gel gel.
Şöyle, şöyle bir tarafa doğru çek abi. Murat abi şu ekibi şöyle bir çek be. Şöyle bak bakalım.
Böyle gençliğe bak, yıkılıp da ya. Nihat.
tabii böyle olduğu müddetçe tabii devam edecek bu işte.
Şu gençliğe bak ya, şu gençliğe bak. Değil mi?
Sağ olsun.
Gel gel sen de gel şuraya gel.
Nereye gidiyor?
Gel şuraya başkan gel hadi gel.
Baba.
Ağaç, ağaçlar tarafa doğru gelsin. Gelin şöyle dön.
Aldım, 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 aldım.
Şöyle camiye doğru çek amca. Şöyle camiye doğru çek.
Tamam.
Başkan, şöyle ağaçların elini bir sürelim ya.
Gel başkan şöyle gel bakayım. Gel bakayım.
Ben, aa, ben çıkıyorum. Ben yükseleyim, bu başka. Alçakları
Gel şuraya gel.
Az geniş olsan daha iyi olur.
Hacı az geri gel. Hacı az geri gel.
Görmüş olduğunuz gençlik daha köyünü yükseltecek inşallah. İnanıyoruz. Bunlar bizim peşimizde durduğu müddetçe Allah'ın izniyle en kısa zamanda bu cami yükselecek. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Bu yanında olduğu müddetçe.
Sağ ol.